Kemâle ermiş bir müminin üç vasfı olması lazım. Birincisi, diliyle Allah'ı unutmayacak. Hayatın her safhasında her şey Cenab-ı Hakk'ın besmelesi Cenab-ı Hak ismiyle başlayacak. Diliyle zikirde olacak. Tefekkürü ile Allah'ın azametinin kudret akışına ilahi azametine tefekkür edecek. Haliyle tebliğde bulunacak. İslam'ı haliyle tebliğ edecek. Gerçek bir mümin hayat adeta bir zikir halinde olacak. Zira müminin gönlündeki imanın bir tezahürü olan her hadisede zikir halinde ve dua halinde olacak. Zikir nedir? Nimetler karşısında Rabbi unutmamaktır. Hayatın her şartı beraber olabilmek. Mesela eskiden malum bundan unutulur, bir çocuk dünyaya geldiğinde Allah salih ve saliha eylesin. Rabbimiz kendisine hayırlı kul, Resulü hayırlı ümmet olmasına, ana babası hayırlı evlat olmasına nasip etsin diye dua edilirdi. Evlenenlere Allah mesut eylesin, Allah iki cihan saadeti versin, Allah bahtından güldürsün dua edilirdi. Hasta ziyaret edildiğinde Rabbimiz şifalar ihsan etsin, çektiğiniz sıkıntı, günahına kefaretlerinin terfi vesilesi kılsın denirdi. Bir vefat ettiği zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şüphesiz Allah'a ait ona döndüreceğiz. Vefat eden birinin yakınlarına Allah rahmeti mekân cennet olsun. Allah size sabrı cemil ihsan etsin denirdi. Yola çıkan bir kimse Allah ısmarladık. Uğurlayanlara Allah'a emanet ol denirdi. Bir işe veya yemeğe başlayan besmele çeken bir hamd ederdi. İlk alışveriş yapında siftah senden, bereket Allah'tan denirdi. İstikbalde yapacağı bir işten bahseden Allah izin verir şunu yapacağım, Allah nasip eder şuraya geleceğim, inşallah böyle yapacağım. Hepsi Allah'ın izniyle derdi. Sabırlarının zorlandığı durumlarda la havle ve la kuvvete illa billah denirdi. Hayret verecek bir manzara, güzellik karşısında Subhanallah, maşallah, barekallah denirdi. Bu misalleri çoğaltabiliriz. Nitekim Cenab-ı Âl-i İmran suresinde kemale ermiş bir mümin daimi zikir halinde olduğunu işaret ediyor. Tabi her zaman zikir, yani sabah seher zikirleri ve filan hariç, fakat hayatın her zaman bir zikir halinde olacak. Şimdi bunlar kalkıyor ne diyor? Kendine iyi bak deniyor. Kendine iyi bak deniyor. Yahut Allah sana gücü verir, Allah sana iyi bakar. Şifayı Allah verir. Sabrı Allah verir, gücü kuvveti Allah verir. Şimdi sanki Allah'ı kenarda bırakıyor, sümme haşa, kendine iyi bak deniyor. Velhâsıl Cenab-ı Hak bize onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken hep Allah'ı zikrederler buyuruyor. Yani daima mümin dil zikirde olacak. Ondan sonra kalbi de ilahi azamet, ilahi kudret akışlarına tefekkür halinde olacak. Göklerin yerin yaratılışı hakkında derin derin tefekkür ederler buyuruyor. Rabbim sen subhansın, boşuna yaratmadın, seni tesbih edip bir cehennemden koru derler diyor. Velhasıl iki tane kitap var.
Bir kitap şu kainat. Bu cihan ilahi kudret ve azamet tecellilerinin bir meşheri. Kul bu cihan mektebinde kendi nefsani ve şeytan vitrini seyreden koruyacak, ruhani tefekkürle derinleşecek, her gördüğü Cenab-ı Hak kudret azametini hatırlayacak, böyle kendini hiçlik ve acizlik içinde idrak edecek. Bilhassa kendi yaratacağını tefekkür edecek. Her şey Cenab-ı Hikmet. Cenab-ı Hak sonra ey insan diyor İnfitar Suresinde, seni diyor yaratıp düzgün kılan diyor. Seni şekilden en güzel şekilden birleştirene karşı seni aldatan nedir diyor. Bir senin bir nutfeden ana karnından dünyaya gelişine bak. Onda ilahi azameti, ilahi kudret gör. Seni aldatan nedir buyuruyor.